Evet, ikinci balığı çekiyoruz. Allah Allah!
Aşağısı çok güzel yazıyor şu anda. Hı hı.
Varsa balık alırız. Eskici geldi, hurdacı geldi.
Alırım dedim mi? Alırım. Alırım dedim mi de alırım.
Suyun altında balık olsun yeter. Bak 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 bak.
Aman aman. Agresif.
Buna kepçe isteyebilirim.
Tabii tabii sen bana seslen.
Full kalama çalışıyoruz bu arada.
Çok güzel. Hava e, güzel. Bence balıkların iyi olabilir. Gördün mü hadi? Helal.
Aldı mı?
Aldı abi double.
Hadi bu sefer double oldu. Kaçmadı değil mi?
Yok. Hadi balıklar iri haberin olsun. Bak çok müsa müsaade ver balıklara.
Oy oy oy. Dün de spor yapmıştım. Kollarım ağrıyor.
Allah Gökhan abi ben de aldım.
Bravo Ege.
Triple oldu.
Triple strike.
Quattro. Yok mu quattro?
Adem abim olsaydı olurdu.
Ah.
Yedek oltayı indirirdi.
Sen e, balık kepçelikse bana söyle, ben askıda bırakacağım oltamı.
Liderdeyim. Ben alırım muhtemelen ya.
Alırsan tamam. Alırsan sevgili. Teşekkür ederim. Benim balık güzel bu arada.
Ben sadece şu kepçeyi, Allah Allah.
Bali nasıl boy?
Gel buraya.
Bakayım. <laughs> Gökhan abi kepçeyi versene. <laughs>
Ne kepçesi ya?
Yok yok kepçelik o kepçelik. Vallahi.
Kepçelik mi geldim? Hop. Dur geldim.
Dudaklar dudağının ama hadi. Hadi alır gibi geldi bana ya.
Dur geldim geldim.
Dur geldim tamam. Çok güzel bak.
Hadi Ege seninkini de alayım hemen.
Abi benimki daha var.
Triple strike ha.
Alır diyor ya.
Hangisi bozar? Ege aynı boylar.
Aha bak balda yine
Seninki büyük abi.
Bak.
tutayım seni.
Küfür etme. <laughs> Az kaldı, çekiyorum bunu.
Kayıttayım. Ha dur geliyorum Ege.
Bir hazır beden takım var orada. E, florokarbonları göreceğin bir yere ayır.
Evet, Ege'ninki de gelmek üzere. Evet, Ege'ninki geldi sayılır. Triple strike. Üçüncü balığımız. Evet, güzel. Hoppa.
Abi sağ olasın. E, orada bak kolye kutusu var bir tane. Kolye kutusunun içinde hazır takımlar var. Yani, yani.